Değerli kardeşlerim, Abdullah bin Mesud radıyallahu anh bildiriyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ee, şöyle buyurdu. Bir kimseye bir üzüntü, bir sıkıntı, bir keder isabet eder de o kimse şunu derse: Allahümme inni abduke ibnu abdike ibnu emetike fi kabdatike nasiyeti biyedike madin fiyye hükmüke adlun fiyye kadauk es'eluke bi kulli huve leke semmeyte bihi nefseke ve enzeltehu fi kitabik ve allemtehu ahaden min halkik ev ista'tharte bihi fi ilmil gaybi indek en tec'alel Kur'ane rabi'a kalbi ve nura sadri ve celâe huzni ve zehâbe hemmi. Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde bu hadisi şerif, kelime kelime okudum ki yakalayabilsin dinleyenler diye veya benimle beraber okusunlar diye. Allah'ım, ben senin kulunum, kulunun çocuğuyum. İdarem senin elindedir. Hükmün bende geçerlidir. Hakkımda verdiğin hüküm adildir. Kendini isimlendirdiğin yahut kitabında indirdiğin yahut kullarından birisine öğrettiğin yahut katındaki gayb ilminde kendine has kıldığın sana ait her ismin hakkıyla Kur'an'ı kalbimin sevinci, gönlümün rahata kavuşması, hüznümün ortadan kalkması ve kederimin gitmesi için vesile kılmanı dilerim. Bu duayı yaparsa diyor, Allah o kimsenin elem ve kederini giderir. Ve bunların yerine Allah ona ferahlık verir.
Ve kardeşlerim, bu müjdeli sözler üzerine sahabi efendilerimiz dediler ki ya Resulallah, bizler bu sözleri öğrenmeli miyiz diye sordular. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam elbette dedi. Bu sözleri işitene onları ezberlemesi yaraşır buyurdu. İnşallah ben de sizlere bu dua vaktinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu duasını öğretmiş, aktarmış olayım. Allahümme inni abduke ibnu abdike ibnu emetike fi kabzatik nasiyeti biyedik madin fiyye hukmuk adlun fiyye kadauk es'eluke bikulli huve leke semmeyte bihi nefsek ve enzeltehu fi kitabik ev allemtehu ahaden min halqik ev ista'tharte bihi fi ilmil gaybi indek en tec'alel Kur'ane rabi'a kalbi ve nura sadri ve celâ'e huzni ve zehâbe hemmi. Bu dua çok güzel bir dua bu. Resulullah öğretti aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Ya Allah Teala Celle Celaluhu dertlerden, sıkıntılardan, elemlerden, kederlerden bizleri muhafaza buyursun inşallah. Kainatta var olan her şey Allah'ın mülküdür kardeşler. Nisa suresinde diyor ki gökte ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Ve Allah her şeyi kuşatmaktadır. Bu El-Muhit esması var. Bu kuşatma hocam sınırsızdır. Akılla düşünülemez. Yani tasavvur etmek bunu mümkün değildir. El-Muhit olan Allah'ın çepeçevre kuşattığı mülkünün her bir zerresinden haberi vardır. Her şey ona boyun eğmiştir ve ona teslim olmuştur. Allah Celle Celaluhu yarattığı kullarını da çepeçevre kuşatmıştır kardeşlerim. Böylece sonsuz kudret sahibi Rabbimiz Teala'nın kendisini çepeçevre kuşattığını bilen insanın içi kardeşler rahat olur. O cesaretlenir. Bütün korkulardan, kaygılardan, bütün bunların asılsız olduğunu ne yapar? İdrak eder. El-Muhit olan Allah Celle Celaluhu yalnız şu anı değil, geçmişimizi ve geleceğimizi de ilmiyle ve hikmetiyle kuşatmıştır.
Bu yüzden El-Muhit olan Allah'ın takdirine güvenmeliyiz. Teslim olmalıyız. El-Muhit esmasının şuuruna vardığın zaman Allah'ın seni ve seninle alakalı olan her şeyi çepeçevre kuşattığını bilirsin. Yani değerli kardeşlerim, seni yoran, efendim yılgınlığa düşüren her türlü düşünce artık gözünde ne olur biliyor musun? Değersizleşir. Bütün o gereksiz düşüncelerden arınmak için Allah'ın El-Muhit Celle Celaluhu olduğunu ve kullarını çepeçevre kuşattığını her an zihninde canlı tutman gerekmektedir. Böylece şeytanın verdiği vesveselere kalbinin ve zihninin kapılarını kapatmış olursun. Diyorsun ya ne hocam, bende çok vesvese oluyor. İşte bir düşün. Hayatta mesela ulaşmak istediğin bir hedefin varsa bil ki o senin ulaşmak istediğin hedefin, gayen, amacın neyse o, o da Rabbinin kuşatmasındadır, bunu bil. Bu hedefe giden yolda yenilgiye uğrasan da hedefinin Rabbinin kuşatmasında olduğunu, hedefini sonsuz güç ve kudret sahibinin koruduğunu bilirsin. Ve için rahat, gönlün geniş olur. Çünkü her zerreyi ilmiyle kuşatan Rabbin senin emeklerinin zayi olmasına müsaade eder mi ya? Bu tevekkülü gösterdiğin zaman mutlaka senin hayrına olacak bir sonuçla karşılaşırsın. Allah Celle Celaluhu'nun El-Muhit olduğunu idrak edince sadece Allah'a teslim olacaksın. Onun yarattıklarından korkmayacaksın. Onun, onların gözünde değerli olmak için çabalamayacaksın. Beni Allah beğensin yeter diyeceksin. Yaptığını ettiğini sadece Allah rızası çerçevesinde yapacaksın. Çekindiğin ne varsa Allah'ın rızasını kaybetmemek için çekineceksin. Bileceksin ki Allah El-Muhit'tir ve senin bütün hal ve hareketlerini çepeçevre kuşatmıştır. El-Muhit olan Rabbinin her şeyden, her şeyden haberi vardır. Ya Ama sen bunun bilincinde olmazsan, sen boş yerlerde beyhude kanat çırparsan kendini yorarsın sadece. Bir atım, hani derler ya, bir arpa boyu da yol alamazsın, biliyor musun? Bak Furkan suresinin altmış üçüncü ayeti geldi aklıma. Buyuruyor ki orada, Rahman'ın has kulları yeryüzünde vakarla yürüyen, cahiller onlara laf attığı zaman selam deyip geçen kullardır. Tekrar ifade ediyorum. Rahman'ın has kulları yeryüzünde vakarla yürüyen, cahiller onlara laf attığı zaman selam deyip geçen kullardır. Furkan suresi altmış üç. Ya Rahman'ın has kulu olmak istiyor musun? Allah tarif ediyor Celle Celaluhu. Yeryüzünde vakarla, ağır başlılıkla, böyle kasıla kasıla falan böyle var ya onun. Ya gerek yok onun. Biliyorsun hani etrafında. Vakarla yürüyen yeryüzünde. Ya bir gün toprak olup gideceksin, ot bitecek üstünde ya. Ot bitecek, ot. E bu neyin böbürlenmesi yani? Cahiller kendini bilmezler, onlara laf attığı zaman selam deyip geçer, anladın mı? Onlarla kavga dövüş etmez, sataşmaz. Onlar diyor Rahman'ın has kullarıdır. Subhanallah. Allah bizi o has kullardan eylesin inşallah. Kardeşlerim bugün Ya Fettahu ya Allah, Ya Fettahu ya Allah, Ya Fettahu ya Allah tesbihini okuyalım. Yüz tane. Ya Aziz ya Allah tesbihini okuyalım yüz tane. Üç yüz tane de İnşallah Teala Subhanallahi ve bihamdih, Subhanallahi ve bihamdih, Subhanallahi ve bihamdih, Subhanallahi ve bihamdih, Subhanallahi ve bihamdih. İnşallah bu duaları okuyalım ve duamızı yapalım. Okunan hatimler, Yasinler, Tebarekeler, sureler var. Hocam benim okuduklarımın da duasını yapar mısın diyenler niyetinizi alın. Deyin ki ya Rabbi ben de okuduklarımı Hüseyin kardeşime emanet ettim. Ben de aldım, kabul ettim. Hadi o zaman ellerimizi açalım ve Rabbimiz Teala'ya dua edelim inşallah. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. İlahi ya Rabbi, evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden azad olan mübarek Ramazan-ı Şerif'i tamamladık ve bizi bayrama kavuşturdun, sana hamdolsun. Ya Rabbi sana el açtık, niyaz ediyoruz, senden istiyoruz, senden bekliyoruz. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Bu mümin kulların sana iltica ediyor. Yalnız senden yardım diliyor. Yalnız sana el açıyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Kur'an hatimleriyle, sahurlarla, iftarlarla, fitrelerle, zekatlarla, oruçlarla, teravihlerle, Ramazan-ı Şerif'te yaptığımız bütün ibadetleri kabul eyle. Tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, teravihleri, yaptığımız hayır ve iyilikleri sen dergâh-ı izzetinde makbul eyle. Ya ilahi, sevgili peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem, senin Habibi edibin oruç tutanlar için bir cennetten bahsetti bize. O öyle bir cennet ki oraya sadece oruçlular girecek. Bizler de oruç tuttuk. Ya Rabbi şu bayram gününde Allah'ım bizi vaat ettiğin o Reyyan cennetine girenlerden eyle. Ey Rabbimiz, sevgilimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya Ademoğlunun yaptığı her amelin karşılığı vardır. Ancak oruç tutanlar müstesna. Onun karşılığını ancak ben veririm buyuruyorsun. Bizler de tuttuk ya Rabbi. Bu orucun sevabı olarak bizi cennetine, cemaline nail eyle ya Rabbi. Peygamberimize dünyada uzak kaldık, orada bizi yakın eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kim inanarak, sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan-ı Şerif orucunu tutarsa, kim Kadir Gecesi'ni ihya ederse geçmiş günahları affedilir diyor Peygamberimiz. Allah'ım biz inanarak, sevabını sadece senden umarak Ramazan oruçlarımızı tuttuk. Kadir Gecesi'ni ihya etmeye çalıştık. Ya Rabbi bizim, anne babamızın, bütün mümin kardeşlerimizin geçmiş günahlarını da sen bağışla ya Rabbi.
Allah'ım, lütfettiğin bayramda ve sonrasında bizi her türlü bela ve musibetten, tehlikelerden koru. Ya Rabbi Kudüs'ü, Suriye'yi, Arakan'ı, Yemen'i, Doğu Türkistan'ı ve bütün İslam beldelerini işgale yeltenenlere fırsat verme. Mücahitlere iman gücü, mücadele ve mücahede gücü ihsan eyle ya Rabbi. Siyonistlere karşı mağlup etme ya Rabbi. Mağlup ettirme ya Rabbi. Zalimi zalime musallat eyle ya Rabbi. Siyonistleri ve işbirlikçilerini kahreyle ya Rabbi. Perişan eyle ya Rabbi. Helak eyle ya Rabbi. Mağlup eyle ya Rabbi. Kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borcu olanlara kolaylıklar ihsan eyle. Ümmetin çoluk çocuğuna iyilikler ihsan eyle. Eşi vefat etmiş, evladı vefat etmiş, ana babası vefat etmiş kardeşlerim var. Sen onlara sabır ver, geçmişlerimize rahmet eyle. Hastanelerde, yoğun bakımlarda cihaza bağlı olanlar var. Salgınla mücadele edenler var. Cümlesine sen yardım eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.